Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hikmet. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar. Daha dünkü attığım Brawl Stars videosunda sesim hiç çıkmamış. Çünkü oyunun sesi çok yüksekti biliyorum. Ee, bu sefer arkadaşlar oyunun gittim sesini tamamen kıstım. Arkadaşlar artık sadece benim sesimi duyacaksınız. Yani oyunun sesini hiç duymayacaksınız. O zaman şimdi hemen oyunumuza geçelim. Savaş topu alıp başlayalım. Arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz aşağıda kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hadi bakalım şimdi maçımıza başlayalım. Arkadaşlar ben Jack'i aldım. Bugün şöyle bir Jack'i ile oynamaya çalışacağım. Beğenmezsem zaten Jackie'yi değiştireceğim hemen. Şöyle El Primo'yu öldürdüm arkadaşlar. Şu an tek önümde kale var ama şöyle bir pas attım ben şöyle bir şey, şey diye. Şey Dynamike'a. Karıştırdım isimleri. Arkadaşlar Dynamike çok iyi oynuyor bence. Ne güzel. Ultim de doldu. Öl kanka. Of, Shelly çok iyi oynadı. Adam topu attı, özel gücünü attı, sonra tekrar daha yine yaptı. Gelme gelme gelme, git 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 git. Gitti. Menzilim kısa oldu arkadaşlar, yetişmedi El Primo'ya. Öldürdü beni arkadaşlar El Primo. Hadi lan Dynamike, at lan golü. Hadi be, atamadı ya. Atamadı. Atamadı Dynamike arkadaşlar golü. Ama Shelly'yi öldürdü. Bibi ayağına göre bir rakip daha, tamam mı? Ya böyle bir şey olmaz ya. Ya abim yani hayatımda bu kadar şanssızlık görmedim ya. Şu topu ben bir alayım da çıkın kardeşlerim önümden. Bibiciğim sen gel lan buraya. Jackie'yi çok sevdiğim için şu an Jackie'yle gameplay yapıyorum, yani oyun videosu çekiyorum. Şöyle şeyi tam dibime kadar çekeceğim. Pas atamadım ya. Ultimi boşa attım.
Vurma Primo, vurma vurma. Attım pası. Vur artık, gol at. Ya atamadı ya. Saçma salak yere attın topu. Nereye attın kardeşim ya? Vurdum ve gol attım. Takımı kurtaran ben oldum. Ama yıldız oyuncu ben olmadım nedense. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi bir sonraki oyunumuza geçelim. Tekrar oynaya bastım ve oynayalım bakalım. Acaba yanımıza şimdi kimler gelecek? Leon ve Colt geldi. Hadi bakalım. İnşallah keyifli bir maç gerçekleşir. Şöyle güzel şu Colt'u öldürelim. Şimdi atak yapıyoruz arkadaşlar. Ver topu bana, ver ver ver. Vur gol at. Adamsın. Thomas gol attı. Arkadaşlar ben bu sefer şöyle geride kalacağım. Yani atak yapan sırası şöyle geride kalacağım. Of, Colt içinden geçti. Daryl da öldürdü. Bence Colt onların hepsini tutacak diye düşünüyorum. Ve gerçekten de vallahi tuttu, helal adama. Şöyle güzel. Arkadaşlar şu an atak sırası bizde, bizimkiler atak yapıyor. Ben öldüm. Tekrar doğdum. Şu an gidiyorum yanlarına doğru. Evet, Daryl ulti atar zaten arkadaşlar. Benim bildiğim Daryl her zaman öyle atak yapar. Şöyle aslında ben zaman öyle yapıyorum ya. Arkadaşlar bugün dediğim gibi oyun sesini açmıyorum arkadaşlar, çünkü kusura bakmayın. Daha dün sesim hiç çıkmamış. Üzgünüm arkadaşlar. Ee, ben sesi kısmıştım ama oyunun gitmiş gene ses açılmış. Ben normalde vallahi kısmıştım ama tekrar açılmış arkadaşlar. Üzgünüm. Of, çok güzel uzaklaştırdın. Helal lan sana. Adamsın sen Leon. Yakalayamadım. İyi, gene de Colt öldürdü gibi geliyor. Ya ne yapıyorsun Thomas kardeşim ya? Aa, tam gitti öyle üç tane boşuna attı. Arkadaşlar adam üç tane seni de boşuna atmasaydı belki adam öldürebilirdi ama maalesef adam gitti üçünü de boşa attı. Bu ne ya? İşte şu an top bende. Hop topu çektim. Koşuyorum. Gol attım mı? Atamadım. Daryl oha. Daryl çok güzel topu kurtardı ama. Gerçekten adam çok güzel topu kurtardı. Helal olsun. Ben de ben onu bile kurtaramazdım. Yani o derece söyleyeyim. E, kurtarır mıydım bilmiyorum ama kurtarmam biraz zordu. Gerçekten kurtaramazdım herhalde.
Ya ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar Colt'un hatası yüzünden golü maalesef yedik arkadaşlar. Sonra bir sonraki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi yanımıza Shelly ve Rosa geldi. İkisi de tank karakter. Hatta üçümüz de tank karakteriz. Var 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 var. Ya nereye attın kardeşim ya? Ben orada mıyım ya? Şu öldürdüm, hadi at artık o golü. Heh, atarsın yani artık. Şimdi hadi bakalım. İşte bu oyunumuzun son olsun zaten. Arkadaşlar golü attık ve maçı kazandık. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz arkadaşlarınızdan paylaşırsanız sevinirim. Aşağıdan kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri seviyorum.